Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza'dayız. Şöyle on altı K'lık güzel bir bakiye yükledik geldik. Şansımız bugün Bonanza'dan deneyeceğiz dedi. üç dört gündür güzel zarar yazmıştı. Bugün Bonanza'yı tercih ettik. Şöyle iki sekiz yüzden bir oyuna geçtim. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım keyifli, zevkli, bol kazançlı, sağlam çarpanlı bir oyun geçmesi dileğiyle diyoruz. Yap gelsin. Kalplerimi vereceksin. Elmaları verdin. İlk elden yap şu kalpleri lan. Yapar mısın şu kalpleri? Kalpleri yapıyorsun. Çok güzel. Çarpanın eksik. on altı çarpan üç yüz seksen beş katı. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Aa, ne diyelim ki biz sana ilk elden yaptın güzelliğini ama aynı güzelliğin devamını da istiyoruz. dört spini sağlam bir şekilde değerlendirebilirdin. Bir müdahale. Ama yok gibi. Sanki kestin oyunu birden. Sıkıntı yok. İlk elden güzelliklerinle geldin. Bakalım devamın gelecek mi? Şöyle seriden bir dört sekiz yüz yaptım. Gönderdim gelsin bakalım. Öderse güzel öder. Öderse sağlam öder. Kesmez oyunu. İlk elden bir artı beş. Nice. Ama değerlendirmen lazım. Değerlendirirsen bizim için çok iyi olur dede. Çünkü üç dört gündür içimizden geçti resmen. Sen de sağlam bir şeyler ver. Çekip gidelim. Dedeye sinirlendik. Senden çıkartalım hıncımızı Bonanzacım. Güzel muzlar indi. Eriklerle devam ettin. Üzümler maviler. Üzümler maviler. yetmiş dört katı yedi çarpan kestim bir anda oyunu. Karpuzlar güzel ama devamı yok. Tek patlamayla ilerliyoruz bakalım. yedi spinimiz var. Neler olacağını bilemiyoruz. Ha, bitti mi bu kadar mı? Bitti mi bu kadar mı? beş spin bir yerden ucundan tutman lazım. Muzlarla güzel başlangıç. Eriklerle devam. Karpuzları da aldık. Çarpanı da yaz bari, üzümleri tekte bırakacağına çarpan yazsaydım bari bir tane. Üzümler burada patlıyor on iki çarpana ama tek karpuzlar. Tek patlama teselli çarpanlarıyla ilerliyoruz bakalım. Nasıl olacak derken üzümler, karpuzlar, elmalar muzlarla beraber tek. Yok abi ya, böyle biraz sıkıntılı. Şöyle ben beş bin dört yüz yapayım. Riskimi alayım. Betimi yükselteyim. Siz de seviyorsunuz arkadaşlar. Bakalım beş bin dört yüz bize ne gösterecek diyoruz. Gönder gelsin bakayım. Eriklerle güzel bir başlangıç. Ama sekiz katı elli altı çarpana. Bir tık teselli gibi durdu. Güzel ekran tertemiz. Ama ne çarpan ne devamında bir şeyler. Son beş. Hadi artık. Ver lan, öde lan şu erikleri karpuzları yap artık. Yani ne olacaktı burada yapsan. <coughs> Üzüm var mı? Çok güzel. Karpuzlar. Şimdi sırada karpuzlar olsun. Karpuzlar geldi. Maviler mi geliyor? Veriyor musun pembeleri de? yüz seksen altı katı on çarpan. Hanemiz iki sekiz yüz oldu. Muzlar bekliyoruz. Muzlar bekliyoruz. Güzel. Maviler. Maviler altı. Sıkıntı yok. altı K'mızı aldık. Bakalım. elli çarpan abi. elli çarpanı değerlendirebilirdim. beş dört yüz güzel bir bet. Yüksek bir bet ödeseydin sağlam öderdin. Ne ödedin abi? altı K. Şöyle ben bir beş bin dört yüz daha yapıştırdım bakalım. Gelsin şu beş bin dört yüz, sağlam bir ödeme alıp gidelim. Karpuzlar iyi indi. Muzlara yer vermedi arkasına. Abi hadi. Kesme oyunu birdenbire. Üzümler gitti. Ama devamı yok. Son beş. Artı beş. Nice. Hadi şu artı beşi değerlendir. Çekip gidelim ondan sonra güzel bir kazanç sağla şuradan bize. Temiz bir combo çek. Abi artı beşi de bomboş geçiyorsun. Ben sana ne diyeyim? Müdahaleler üstüne müdahale etmek de istemiyoruz ama elmaları aldık. Güzel oldu. Karpuzlar, yeşiller diyoruz. Geldi mi lan yeşiller? Yeşiller çok güzel patladı. dört yüz yedi katı, dört yüz yirmi dokuz katı. Abi gelsin, çarpanın dört yüz yetmiş iki olduk. Abi pembeleri de alıyoruz. elli çarpan geldi. bin katı arkadaşlar. Çok güzel. bin yüz altmış bir katı. Patla lan daha. Ver lan üzümleri de. Çok güzelsin. bin üç yüz doksan katı. Gelsin. Karpuz da gelsin. Bir çarpan daha. Destek var mı? Onu da aldık. Sağ köşeden. Muzlar. İki tane kalp verir misin? bin beş yüz elli beş katı. Kalplere yer yok lan burada dedi. Artı beş, altmış sekiz çarpanla yüz K. yüz beş K dedenin içinden geçemedik ama Sweet'in içinden geçtik. Dedenin hıncını Sweet'le çıkartıyoruz. Devam et lan patlamaya. Böyle açıldım, böyle ilerle. Hadi bakayım. Yapıştır gelsin. Gelsin şurada. Hadi yap bir ödemeni. Temizinden bir ödeme yap. Bir tane daha alabiliriz. Karpuzlar güzel. Pembeleri de ver. Pembeler de geldi. Güzelsin sen. Güzelsin sen. Sağlam bir çarpan da bura yok mu? Ver yeşilleri. Lan yeşillere bak sen, şu elmaları. Şu karpuzları bir alsak yeşillerle devam edeceğiz. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel ödedi. Kalpler yine yedi. Müthiş bir detaysın sen ya Bonanza. Dedenin yaptıkları bize yeterdi. Bugün bir oyun değiştirelim dedik. Bonanza'dan dedenin acısını çıkarttık. Ne verdin abi? Toplam yüz yirmi iki K. Arkadaşlar bundan sonra daha devam eder miyim ben ya? Eder miyim? Bu saatten sonra daha devam etmem. Benim oyunum buraya kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.